Selamünaleyküm arkadaşlar. Online risale nokta com'un beşinci sözle alakalı yarışmamıza hoş geldiniz. Yarışmaya başlıyoruz. Birinci sözle başlıyoruz. Birinci soruyla. Haydi bakalım.
Uygun.
Uygun ne demek?
Gidik gidik. Uygun ne demek? Mesela münasip.
Münasip. Evet. Evet. Bakalım şimdi kimler doğru yapmış. Birinci kimmiş? Birinci kimmiş bakalım hemen. Birinci Hasan.
İkinci.
İkinci Ahsen Esma. Üçüncü X D. Sonraki sorunuz geliyor. Dur oğlum. Eğitimli. Eğitimli ne demek?
Yedi mi yapacak bakalım.
Bakalım kimler yapacak. Hızlı olmak da önemli burada.
X D kaldı.
Tamam dur oğlum. Sen söyle.
beş, dört, üç, iki, bir.
Evet. Hemen bakıyoruz. Muallem.
Bakalım. Muallem.
Birinci kimmiş bakıyoruz. Birinci Enis.
İkinci, ikinci Nehir.
İkinci Nehir.
Üçüncü Ahsen İsmail.
Üçüncü Ahsen Esma olmuş. Mükemmel. Evet, şimdi sonraki soruya geçiyoruz. Yiyecekler. Ahsen Esma mükemmel gidiyor. Yiyecekler ne demekmiş bakalım. Teshilat mı, nefer mi, münasip mi, erzak mı?
Nehir abla birinci. X T niye yapmıyor acaba?
Süremiz bitti. Hemen bakıyoruz. Cevabımız tabii ki erzak.
Erzak.
Bakalım birinci kimmiş? Birinci Nehir, ikinci Enis, üçüncü Ahsen Esma, dördüncü Hasan.
Nehir. İkinci.
Sonraki soruya geliyoruz. Rızıklar. Rızıklar ne demek acaba? Tayinat mı, cihazat mı, dağ dağa mı, münasip mi? Zor mu geldi gençler? Hadi bakalım.
Yedinci kimdi acaba? Rızıklar.
dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye ve süremiz bitti.
yirmi soru toplamda. Tayinatmış. Bakalım. Birinci, birinci Nehir. İkinci Emir. Üçüncü Onur Efe. Yanlış yapan yok ya. O maşallah süpersiniz. Sonraki sorumuz eğitmek. Kelimelerimiz talim, tayinat, intihap, harp. Gitti mi bu soru? Gitti mi Enis bu soru? Öyle mi? Talimmiş cevap arkadaşlar. Bakalım kimler doğru yapamamış. Onları söyleyelim. Doğru yapamay- yapamayanların birisi Onur Efe. Doğru yapanların birinci tabii ki Ahsen Esma, ikinci Hasan, üçüncü Musab. Sonraki soruya geçiyoruz.
Sonraki soru.
Aletler. Ne demek acaba?
Aletler.
Hayır. Aletler ne demek acaba? Söyleme. Sessiz olalım, sessiz olalım.
Nasıl ya?
Biraz konuşabilirsin oğlum. Konuş.
Cihazat.
Doğru cevabımız cihazatmış.
Birinci kim bakalım?
Bak bakalım birinci, birinci Nehir, ikinci, üçüncü Emir.
Nehir. İkinci Musab. Üçüncü Emir Otiral.
O bir tane yanlışımız varmış.
Ay.
Bakalım kim yapmış?
X D.
X D yanlış yapmış. Sonraki soruya geçiyoruz.
Sonraki soru.
Tabii ki söyleriz biz. Yanlışsa yanlıştır söyleriz. Kolaylaştırmalar. Öyle mi ya?
Onur Efe. Onur Efe.
Çok üzüldük.
X D.
X D kaldı ama o herhalde sıkıntıda. Teshilat, muallem, feraiz, harp. Tamam, o da yaptı.
Kolaylaştırmalar.
Dur bakalım. Doğru cevabımız.
Teshilat.
Tamam. Teshilatmış. Yanlış yapan Enis. Doğru yapanlardan birinci Hasan, ikinci Musab, üçüncü Ahsen Esma.
Sonraki soru.
Yanlış yapanlardan biri de Enis. Tek, hatta tek tek yanlış yapan Enis'miş.
Sonraki soru.
Evet.
Alkış.
Tamam geç bakalım. Dur, dur oğlum.
Zaten
Sonraki soruya geçiyoruz. Savaş.
Savaş.
Bu kolay herhalde değil mi?
Neydi? Neydi ben görünce hatırlarım. Harp mıydı? Acı mıydı? Ördek miydi?
Öyle mi? Göreceğiz.
Bitti.
Numaran kaçtı? O birincisin o zaman.
Evet birinci bak şurada.
Tamam. Ben ben görebiliyorum.
Ahsen Esma, Ahsen Esma.
Sağ üstte görebiliyorsunuz. Harpmiş doğru cevabımız.
Harp biliyordum.
Hemen bakıyoruz. Birinci Ahsen Esma. İkinci kimmiş? Hüseyin Furkan.
İkinci, üçüncü Hasan.
Üçüncü Hasan'mış. Evet. Sonraki sorumuz. Gürültü.
Gürültülü.
Hmm.
Gürültülü.
Ne acaba bu?
Ne acaba? Daha da mı talim mi mu? Muvazene mi? Feraiz mi?
Göreceğiz.
Göreceğiz. Bir,
üç, iki, bir.
iki, bir.
Bitti. Bakalım yanlış yapan var mı?
Bakalım.
Cevabımız dağ dağ olacaktı. Dağ dağlı.
Biliyordum.
Evet. Yanlış yapan yok ya galiba.
Evet. Evet.
Süpersiniz ya. Birinci kimmiş?
Birinci Nehir.
Birinci Nehir'miş.
Ahsen Esma.
Evet. Sonra.
Onur Efe.
Evet.
Hasan. <laughs> Yanlış yapan yok.
Geçelim.
Asker kolay.
Öyle mi? Bakalım göreceğiz. Asker.
Son son X'te kaldı. Burada Ahsen Esma sonuncu, sonuncu.
Ahsen Esma çok iyi değil. Evet. <laughs>
Hüseyin Furkan Emir Otiral. Emir Otiral sonuncudan dördüncü.
Dur bakalım. Doğru cevabımız neydi? Nefer.
Nefer biliyordum ya. Kolay bu.
Bakıyoruz şimdi.
Nefer.
Birinci.
Enis. Musab.
Birinci Enis.
Onur Efe.
Evet.
X'te ne zaman yaptı ya?
Birinci Enis'miş arkadaşlar burada. Hemen geçiyoruz.
X'te burada bekliyor. <laughs>
Sonraki soruya geçer misin oğlum?
Nehir.
Aa.
Birinci nehir. ikinci bakalım.
Tamam.
Altıncı, üçüncü, S, altı, S. X'te. X'te. Neden yapmıyorsun? X'te.
Yo, şu sekizinci X'te.
Tamam, dur bakalım.
O niye yapmıyor ya?
Doğru cevabımız Feraiz olacaktı.
Feraiz.
Bakalım. Birinci kim? Birinci Nehir.
Nehir. İkinci Enis. Üçüncü Ahsen Esma.
Üçüncü Ahsen Esma. Yanlış yapan yok. Süper.
Süper. Sonraki soru.
Sonraki soruya geçiyoruz.
Boş istek.
Gerçekten mükemmeller ya.
Boş istek.
Boş istek ne demek acaba? Allah Allah.
Allah. <laughs> Ne ara yaptınız ya?
Of.
Emir Otiral kaldı.
Saniyede geçiyorsunuz ha. Süper.
Emir Otiral. Heh, yaptı. Bir X D kaldı, X D.
Tamam.
X D yapmadı daha. Şurada X D bir tane daha var fakat şurada bir tane daha var.
Göremiyorum şu an kaç soru kaldığınızı. Boş istek. Heva. Heva. Bakalım kim birinciymiş? Bir dakika oğlum. Birinci kimmiş?
Hasan.
Hasan. İkinci Nehir.
Nehir.
Üçüncü Enis. Yanlış yapan var. Evet. Hemen bakıyoruz kim yapmış.
Emir Otiral.
Emir yanlış yapmış. Bunu, bunu yanlış yapan kimmiş? Bir daha bakıyoruz.
Emir Otiral.
Evet. Bunu da alkışlayalım bari. Değil mi? Onu da alkışlıyoruz. Yanlış yapmış. Geçiyoruz. Haydi bakalım. Sonraki sorumuz.
Zayıflık.
Zayıflık kelimesi.
Hazır olun.
Acaba ne demek zayıflık ya?
Zayıflık. Allah.
Teshilat mı acaba ya? Yoksa muallem mi?
Hasan kaldı. Hasan niye yapmıyor? Heh, şükür yaptı.
Evet, bakıyoruz.
Bak.
Evet, şu anda on üçüncü sorudaymışız.
Soru da bitti.
Son yedi sorumuz. Hemen bakıyoruz birinci kim? Bak bakalım birinci kim? Birinci Enis.
Enis. İkinci Sesma.
İkinci Ahsen Esma. Üçüncü Emir.
Emir.
Yanlış yapan var.
Otiral.
Yanlış yapan kimmiş ya?
Hasan.
Hasan'mış ya. Hasan tebrik ederiz. Yanlış yapmışsın. Hasan tebrik etmişsin.
Alkış.
Yanlış yapıyoruz. Ay, yanlış yapmışsın. Tebrik ediyoruz. Sonraki soru.
On dördüncü soru.
Güçsüzlük.
Niye kimse yapmadı? On. Son. Hüseyin Furkan.
Dur bekle.
Dördüncü Musab.
dört, üç, iki, bir.
Birinci Hasan, ikinci Ahsen Esma, üçüncü Emir Otiral.
Bakıyoruz. Zaaftı değil mi?
Tamam o zaman bakalım hemen bir alkışlayacağız seni o zaman. Oo, yanlış yapan varmış ya. O da Enis'miş ya. Birinci Hasan. İkinci Ahsen Esma. Üçüncü Emir ve yanlış yapan da Enis.
Alkışlıyoruz.
Alkışlıyoruz kendilerini. Mükemmel bir cevap. En küçük ne demek? En küçük.
Başla. Allah ne oluyor ya?
Hmm.
Bir. Hasan yap.
Var ya, o kadar hızlısınız ki maşallah.
Hasan yapsana Hasan. <laughs> dokuz, sekiz, yedi, altı.
Evet. Bir X T kaldı.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Evet. Cevap ne? Edna.
Edina.
Yanlış yapan var mı? Peşin söylesin. Yok mu? Yanlış yapan yok ya.
Yok. Enis birinci.
Birinci Enis, ikinci Nehir, üçüncü.
Nehir. Üçüncü Ahsen Esma.
Tamamdır. Sonraki sorumuz.
Sonraki soru.
Geç hadi.
Gitsene ya. Heh.
Bilgi.
Üç tane soru kaldı. Bundan sonra bilgi acaba ne?
Bilgi ne demek acaba ya?
Allah.
Ya ne ara yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Hemen soldan sağa geçiyor bu rakamlar. Süperler ya. Hepsi birden geçiyor. iki, bir.
Birinci tabii ki de Nehir.
Birinci Nehirmiş.
İkinci Enis. Üçüncü Ahsen Esma.
Hemen bakıyoruz, dur bakalım. Bir dakika.
Ya Aysı kolay.
Yanlış yapan var mı? Ben onu merak ediyorum. Ben oradayım yani.
Birinci Nehir, Enis, Ahsen Esma.
E, Hasan Esma.
Doğruyu söylüyorum. Ne var bunda?
Yanlış yapan yok.
Yanlış mı yok?
Tamam, geçiyoruz sonraki soru.
<laughs> Olmaz zaten ya.
Bu on dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Zayıf.
Dönüyor hala bu. Zayıf.
Zayıf. <laughs> Süpersiniz.
<laughs> Allah.
Zayıf zaten bu kolay değil mi? Allah, hemen nasıl geçtiler ya. Evet. Tamam. Hemen bakıyoruz.
Zayıf.
Zayıf. Bakalım. Yanlış yapan yok. Birinci Ahsen Esma. İkinci Hasan. Üçüncü Nehir. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. Tamam. Geçimlilik. Geçimlilik ne demek? Nefer, maişet, harp, zayıf. Bakın bakalım.
Tamam. Tamam bırak. Dur bırak bırak. Burada kalsın. Cevap neydi? Maişet değil mi? Hemen bakıyoruz. Yanlış yapan var mı acaba? Yoktur herhalde. Bence yoktur. Yok.
Afiş.
Bitti arkadaşlar. Şimdi bakalım mı afişe?
Afiş.
Birinci
Musab.
Musab'mış birinci.
İkinci Ahsen Esma.
Alkış. İkinci Ahsen Esma. Üçüncü.
Nehir.
Dördüncü.
Dördüncü Hüseyin Furkan.
Hüseyin.
Beşinci Emir Otiral. Altıncı Onur Efe.
Hani ya?
Yedinci Hasan.
Sekizmiş Enis ya. Bugün ne oldu Enis'e?
Enis sekiz. Dokuzuncu X'de.
X'te.
Onuncu da X'de.
Evet. Arkadaşlar tebrik ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın.